Merhaba arkadaşlar. Bugün kullanıcının ismini 10 kez ekrana yazdıran program yapacağız beraber. Bunun için ilk önce yine gerekli olan kütüphanelerimizi oluşturuyoruz hemen. Bunları yaptıktan sonra main'imizi açıyoruz. Şimdi isim istediğimiz için char diye bir değişken tanımlayıp isim istiyoruz. Bunun da 20 karakter olsun en fazla diyoruz. Bir de bunu 10 kere yazdıracağımız için döngü içinde kullanacağımız bir değişken daha tanımlıyoruz i diye. Bunları yaptıktan sonra print f deyip kullanıcıdan şimdi isim istiyoruz. İsminizi giriniz. İsmi aldıktan sonra scanf deyip %s kullanıyoruz. Char değişkeni olduğu için ismi istiyoruz. İsim. Bunu da yaptık. Bunu yaptıktan sonra şimdi ismini yazdırmış olduk. Bunu 10 defa yazdırmak için değişken içinde, yani hepsini 10 defa kopyala yapıştır yapmamak için değişken içinde şimdi tanımlıyoruz. Bunu da for değişkeni, for döngüsü içinde yapalım. For i diyelim eşittir 0 noktalı virgül i diyelim küçüktür 10'dan i birer birer artsın. Artı artı. Bunu yaptıktan sonra şöyle yapıyoruz. İçine bu sefer yazdırıyoruz. Print f açtık, kapattık. Yine yüzde s'yi koyuyoruz. Diyoruz ki ismi yaz. Kapatıyoruz. Deneyelim. İsim giriniz. Mert 10 defa arka arkaya yazdı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.